Merhaba arkadaşlar, bugünkü test konuğumuz Opel Corsa. Corsa çok yeni bir model değil, niye aldın da test ediyorsun diye sorabilirsiniz. Haklı olabilirsiniz ama ben bu otomobili kullanma fırsatı yakalayamamıştım. O yüzden de merak ediyordum. Ayrıca yeni iki yüz sekiz de ülkemize yeni geldiği için küçük sınıf otomobiller arasındaki rekabet iyice arttı. O yüzden ben de bir Corsa kullanayım dedim. Hatta şu anda önümde sanırım ikinci nesil gidiyor. Siz göremiyorsunuz ama bir bir dört on altı swap kırmızı. Corsa Opel'in efsanesi demiştik. İkinci nesli gördük. Şimdi de bir önceki kasanın yanından geçtik. E tabi bu çok normal çünkü Corsa ülkemizde çok satılan bir otomobil. Fenalık geçireceğim arkadaşlar. İki tane arka arkaya duruyordu. İki nesil önceki Corsa'ların yanından geçtik. Demek ki doğru bir otomobili test ediyorum. Türk insanının sevdiği bir model Corsa. İlk nesil Corsa bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar geri gidiyor ve içinde bulunduğumuz Corsa F altıncı nesil Corsa. Aslında Corsa F iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz yılında pazara çıkacaktı. Hatta G M platformu üstünde bu otomobil geliştiriliyordu. Fakat sonra P S A tarafından satın alınınca bütün geliştirme çabaları çöpe gitmiş oldu ve P S A platformu üstünde çalışmalar başladı. Bu yüzden çok hızlı geliştirilmiş bir otomobil. Fakat çok da bir eksiği olduğu söylenemez. Gayet başarılı bir model ortaya çıkmış. Kısaca P S A platformunda üretilen, yani P S A'ya geçtikten sonra üretilen ilk Opel olma unvanını da taşıyor. Opel Corsa Türkiye'ye dört donanım seviyesiyle geliyor. Biz şu anda Ultimate, yani en üst donanım paketli versiyonu kullanıyoruz. Motorumuz yüz otuz beygir, E A T sekiz şanzımanımız var. Yani olabilecek en iyi Corsa'lardan birinin içindeyiz. Hatta bu otomobil opsiyonlarla da doldurulmuş. Bu yüzden dediğim gibi alabileceğiniz en iyi Opel Corsa'nın içindeyim şu anda. Bu konuda da eleştiriler var. Abi niye bazı modelleri test etmiyorsunuz diyorsunuz bana. Fakat bu konuda markalara bağlıyız. Onlar bize ne veriyorsa onları kullanıyoruz. Açıkçası ben de bazı modelleri daha çok merak ediyorum. Çünkü daha çok satılacak modelleri kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada garip bir durum da var. Daha çok satılan modeller alt sınıf modeller olmuyor. Mesela bir iki sene evvel Peugeot yetkilileriyle konuştuğumda yani sattıkları otomobillerin yüzde sekseninin en üst ya da en üstün bir altı donanım seçenekleri olduğunu söylemişlerdi. Bu beni çok şaşırtmıştı. Ama Türk insanının tercihi bu. Opel Corsa'nın motor seçeneklerine bakarsak bir nokta iki litrelik yetmiş beş beygir atmosferik bir motorla başlıyor ürün gamı. Sonra bir iki turboya geçiliyor. bir iki turbo motorun yüz beygir gücünde bir versiyonu var. O da E A T sekiz otomatik şanzımanla satılıyor. İçinde bulunduğumuz yüz otuz beygirlik versiyon var ve bir beş dizel var. O da yüz iki beygir ama manuel şanzımanla satılıyor. Fiyatlara geçtiğimizde yüz yetmiş iki bin dokuz yüz liradan iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz liraya kadar ulaşıyor. Yani bir nokta iki litre turbo motorlu ve Ultimate paketli versiyon gırtlakta arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Fiyatı iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. Yani en ufak bir opsiyon bile koysanız yüzde seksenlik Ö T V dilimine girecek ve fiyatları iki yüz seksen bin liranın üstüne çıkacak. Yani içinde bulunduğumuz otomobilde böyle. Bütün donanımlar eklendiği için ben hesapladım. Opsiyon fiyatlarını da videomuza ekleriz. Bu otomobile eklediğiniz her opsiyon fiyatı iki yüz seksen bin liranın üstüne çıkarıyor arkadaşlar. O yüzden ben hesaplayamadım.
Benim hesabıma göre iki yüz kırk yedi bin lira olması lazım. Fakat olamayacağı için iki yüz doksan üç yüz bin liralara yakın bir fiyatı var. Küçük sınıf bir otomobile üç yüz bin lira verilir mi? Ben açıkçası bilemiyorum. Yorumu size bırakayım. Ben vermem. Opsiyonlar arasında anahtarsız giriş çalıştırmadan on inçlik ekrana kadar birçok detay var. Onları da dediğim gibi videoya yazılı olarak eklerim daha sonra. Yeni Corsa'nın motor seçeneklerine bağlı olarak eskisine göre yüzde on daha hafif olduğu söyleniyor. Ayrıca otomobil uzamış, genişlemiş ve tavanı da biraz daha basık. Bu da daha sportif görünmesine yol açıyor. Sportif olmasının bir diğer nedeni de sürüş pozisyonunun bir önceki nesil Corsa'ya göre yirmi sekiz milimetre daha aşağıda olması. Corsa'nın donanım paketlerine bakıldığında güvenliğe fazla önem verildiği görülüyor. İkinci donanım seviyesinden itibaren aktif şerit takip sistemi bile var. Bu Alman mühendislerinin kafasının nereye çalıştığını gösteriyor bence. Bazı markalar otomobili konforla donatmayı tercih ediyor. Fakat Almanlar P S A platformunda bile olsa güvenlikle doldurmayı tercih etmişler. Bu da benim hoşuma gitti. Yeni Corsa'nın sürüşü biraz sert. Süspansiyonun darbe emişi kötü demek istemiyorum ama çok yumuşak bir otomobil olmadığı da açık. Bu aslında belli bir noktada avantaj da yaratıyor. Nerede avantaj yaratıyor? Yol tutuşta avantaj yaratıyor. Önden çekişli otomobil virajlı yollarda gerçekten çok iyi tutunuyor. Şu anda üstünde kış lastiği olmasına rağmen ben bir iki yerde denedim. Spor otomobil gibi yol tutuyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Direksiyon tepkileri de başarılı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Opel'de olduğumuz için aklıma ilk G S I'ler geldi ama G T I'ler, R S'ler, yani her markanın sportif modellere verdiği isimler farklı. Biliyorsunuz küçük ve kompakt sınıfta da birçok Avrupalı markanın hızlı hot hatch'leri var. Yani ateşli hatchback'leri diyebiliriz. Eskiden en hızlı modellere ulaşamayanlar için bu otomobillerin altında mesela Clio'da vardı hatırlarsınız. R S I vardı. yüz on beygirdi. Fakat hafif bir otomobildi. Oldukça performanslıydı. Corsa'nın yüz otuz beygirlik versiyonu da gerek yol tutuşu gerek performansıyla bana eskinin o R S I'lerini anımsatıyor. Evet, Opel tabiriyle bahsedersek bir G S I ya da O P C değil ama gerçekten performanslı iyi yol tutan keyifli bir otomobil bence. Otomatik değil manuel olsaydı belki o sportif his daha fazla da olabilirdi. Otomatik demişken ben tork konvertörlü otomatik şanzımanları daha çok sevdiğimi söylemiştim. Peugeot altı ileri tork konvertörlü E A T şanzımanlarla birlikte büyük bir atılım gerçekleştirmişti. Bu şanzımanı Peugeot, Citroen ve şimdi Opel'de de görüyoruz. Fakat bildiğiniz gibi iki oranı artırıldı. Artık E A T sekizler gündemde. Bu şanzımanlar otomatik şanzımanlarla ilgili bütün ön yargıları yıktı arkadaşlar. Eskiden neydi? Otomatik şanzımanlar, yani tork konvertörlü otomatik şanzımanlar daha fazla yakardı, performansı düşürürdü. Birçok negatif özelliği vardı. Bu nedenle pek tercih edilmezlerdi. Hatta D S G gibi çift kavramalı otomatik şanzımanların çıkma nedeni de buydu. Fakat Japon Aisin ortaklığıyla geliştirilen bu şanzıman bütün ön yargıları kırdı. Oldukça seri vites değiştiriyor, sarsıntısız vites değiştiriyor, performanstan çalmadığı gibi tüketimi de anormal arttırmıyor. Bu nedenle P S A grubunun E A T adı verilen şanzımanlarını çok beğeniyorum açıkçası. Motora gelince üç silindirli bin yüz doksan dokuz C C'lik motor yüz otuz beygir güç üretiyor. Bu tabi turbo sayesinde gerçekleşiyor.
Bildiğiniz gibi yetmiş beş beygirlik versiyonları da var. Onlar turbo değil, atmosferik. Tork da iki yüz otuz Newton metre. Bunu da bin yedi yüz elli devir dakika gibi alt devirlerde elde ettiği için her an ayağınızın altında bir güç var. Aslında Opel yüzde on hafiflettik diyor ama çok da hafif bir otomobil değil. bin iki yüz kilonun üstünde bir otomobilin içindeyiz şu anda. Buna rağmen performans bence çok tatmin edici. Maksimumumuz iki yüz sekiz kilometre bölü saate kadar ulaşıyor. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanma ise sekiz nokta yedi saniye. Yani yavru bir G S I diyebiliriz bu otomobile. Hangi viteste olursanız olun gaza tamamen bastığınızda bir ya da iki vites ufaltıp hemen hızlanmaya başlıyor ve sürücüsüne eğlenceli dakikalar yaşatmayı başarıyor. üç silindirli motorun sesi de çok güzel. Şimdi biraz kenarda durup otomobilin iç mekanından bahsedelim. Kabin alışılagelmiş Opel'lerden farklı, yeni bir model olduğunu hissettiriyor. Yani P S A'ya geçtiğini de hissettiriyor. Neden hissettiriyor? Birçok butonda, tuşta baktığınız zaman P S A ürünlerinin kullanıldığını görüyorsunuz. Vites topuzu da bunlardan biri. üç bin sekiz gibi modellerde görebileceğiniz joystick tarzı vites kolu Corsa'da da var. Aslında bütün Opel Corsa'larda yedi inçlik ekran var. Ultimate'de on nokta yirmi beş inçlik ekranı opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Bence bu otomobile çok yakışmış. Yakışmayan ne? Ben dijital göstergeyi hiç beğenmedim. yedi inçlik sıradan bir tablet almışsınız, oraya koymuşsunuz gibi görünüyor. Evet, yeterli bilgileri veriyor mu? Veriyor. Fakat otomobilin tasarımına çok uymamış. Dediğim gibi bu otomobil çok kısa bir sürede P S A grubu tarafından geliştirildiği için bazı eksiklikler var. Kapı içleri sert plastik, konsolun üstü yumuşak sayılır. Buralar tabii ki sert. Burada drive mode var. Otomobili sport, eco ya da normal pozisyonda kullanabiliyorsunuz. Gaz tepkileri buna göre değişiyor. Direksiyonun sertliği değişiyor. Bunlar hoş özellikler. Ben oyuncaklı otomobilleri seviyorum. Bu da onlardan biri. Klima kontrolleri biraz aşağıda kalmış. Hatta eğilmek gerekebiliyor. Bence daha iyi tasarlanabilirdi. Evet, hoş görünüyor ama bence daha iyi bir tasarıma ihtiyacı olduğu açık. Ön tarafta ben çok rahatım, ferahım. Cam tavan olduğu için ferahlık hissi de artıyor. Ben uzun boylu biri olmama rağmen hiç sıkıntı yaşamıyorum Corsa'nın içinde. Fakat arka koltuklara oturdum mu dersiniz? Evet, oturdum. Arka koltuktaki baş mesafesi ve diz mesafesi tabii ki kısıtlı. Ama Clio'ya da binseniz, iki yüz sekize de binseniz, Polo'ya da binseniz arka tarafta rahat etmeniz kolay değil. Evet, İstanbul'da ya da şehir içinde arka koltukta tabii ki yolculuk edilebilir ama beş kişi bu otomobile uzun yola gider misin deseler ben giderim. Ben rahatım ama arka koltuktakileri bilemiyorum ne yaparlar. Bagaj hacmi üç yüz dokuz litre, bin seksen bir litreye kadar genişletilebiliyor. Bu da tabii ki çok geniş değil ama küçük sınıf bir otomobil için yeterli bir değer. Ultimate'de piyano bilek kaplamalar da var. Bu da benim hoşuma gidiyor. Evet, tekrar yola çıkalım. Otomobil peki dışarıdan nasıl görünüyor? Bence arkadan oldukça sportif fakat önden görünüşü daha agresif olabilirdi. Bunu tercih etmemişler. Tabii bütün müşteriler sportif otomobilleri sevmiyor ama bence arkası çok sportif olduğu için önü de Bir bütün olarak daha sportif tasarlanabilirdi. Makyajla birlikte bu sorunun giderileceğini düşünüyorum. Aslında bir sorun değil tabii. Bu benim kişisel tercihim. Hatta biliyorsunuz Opel Mokka ile birlikte Opel Vizor adı verilen yeni bir ön tasarım gerçekleştirildi. Bundan sonra bütün makyajlanan ve yenilenen Opel modellerinde Opel Vizor bulunacak. Bu da makyajlı Opel Corsa'nın da bu Opel Vizor adı verilen ön yüze kavuşacağı anlamına geliyor. Bence çok şık olacaktır. Çünkü yeni Mokka'ya bayıldım. Uzun zamandır en beğendiğim otomobil oldu. Pardon. Bu yanlış bir cümle. Uzun zamandır en beğendiğim Opel modeli oldu diyeyim. Hatta makyajlanan Crossland X de bu görüntüye kavuştu. Dediğim gibi Corsa Ultimate pakette eksik hissedeceğiniz hiçbir detay yok. Şehir içinde gayet konforlu sürüşler gerçekleştirebilirsiniz. Arayacağınız ya da keşke şu da olsaydı diyeceğiniz pek bir özellik yok. İdeal bir şehir içi otomobili. Zaten amacı da bu. Rakiplere bakarsak Clio'nun Icon donanımlı bir üç T C motorlu yüz otuz beygirlik versiyonu var. O E D C şanzımanlı, yani tork konvertörlü değil, çift kavramalı bir şanzımana sahip. iki yüz yirmi yedi bin civarında bir fiyatı var. Yani birbirlerine çok yakınlar. Fakat Ultimate paketin donanımının biraz daha fazla olduğunu tahmin ediyorum. Tabii bunu iyice araştırmak lazım. Performans ve tüketim değerleri de birbirine yakın. Clio'nun üstün olduğu noktalar var. Corsa'nın üstün olduğu noktalar var. Yani artık dünyada küçük sınıf otomobillerde ya da her sınıfta markalar o kadar güzel ayarlıyorlar ki rakiplerle karşılaştırdığınızda biri beş litre yakıyorsa aynı motor seçeneğine ya da benzer motor seçeneğine sahip model sekiz litre yakmıyor. Son dönemdeki rekabet, yani son dönemdeki derken bir beş yıldan bahsediyorum. Eskiden otomobiller arasındaki farklar çok daha fazlaydı. Şimdi karşılaştırma yaparken çok zorlanıyoruz. Çünkü benzer motor seçenekli versiyonlar aralarında uçurumlar olmuyor. Hangisini seçeyim diye uzun uzun düşünüyorsunuz. Bu müşteriler için daha da zor olmalı. Çünkü onlarca seçenek var. Paramı hangisine yatırayım diye eminim düşünüyorsunuzdur. Az daha tüketimden bahsetmeyi unutuyordum. Bu en önemli konu. Opel'in internet sitesinde bu otomobilin dört buçuk litre yaktığı söyleniyor. Yani yüz kilometrede ortalama olarak dört buçuk litre yaktığı söyleniyor. Bu da eski norma göre verilmiş bir değer. Bu otomobilin W L T P normuna göre yüz kilometredeki ortalama tüketim değeri beş nokta dört litre. Bence bunu açıklasalar tüketicinin karar vermesi daha kolay olur. Çünkü günlük kullanım şartlarına daha uygun bir tüketim değeri W L T P. Sen ne yaktın derseniz benim ortalama tüketimim yüz kilometrede beş nokta dokuz litre oldu. Bu gayet başarılı bir değer. Sonuçta performanslı, benzinli bir otomobil kullanıyorsunuz. Fakat altı litrenin altında bir yakıt tüketimiyle dolaşabiliyorsunuz. Bu benim hoşuma gitti. Bir benzinli otomobil tutkunu olarak az yakan modelleri tabii ki çok seviyorum. Evet, Opel Corsa ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Tabii ki daha uzun anlatabilirim. Bir sürü detay var ama benim aklımda kalanlar bunlar oldu. Bir sonraki test sürüşünde görüşmek üzere diyelim. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenmemeyi de unutmayın. Beğenmediyseniz <laughs> beğenmeyin gerçekten. Bu da bizim için önemli. Çünkü bir videomuzda beğenmeyenlerin oranı fazlaysa demek ki bir yerlerde hata yapmışız diye düşünürüz.
Ve kendimizi geliştirmeye çalışırız. Videolarımıza çok yorum yapıyorsunuz. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Çünkü dediğim gibi kendimizi geliştirmemize neden oluyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bir şey itiraf edeceğim. Bu kadar bilinçli bir kitleyle bir araya geleceğimi düşünmüyordum açıkçası. O kadar mantıklı ve bilgi dolu yorumlar geliyor ki gerçekten çok hoşuma gidiyor. Türk insanının otomobile olan ilgisi, bilgisi ne kadar yükselmiş bunu fark ediyorum. yirmi yedi yıllık bir otomobil gazetecisi olarak beni daha fazla memnun eden bir şey olamaz. Şunu düşünüyorum, biz de demek ki basın olarak üstümüze düşeni biraz yapmışız demek. Evet, tekrar hoşça kalın diyorum. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Bakalım hangi yeni modelle birlikte olacağız.